Birlikte Flippy oynayacağız. Arkadaşlar, bir tek bu böyle bulabildim. Sesim kısık geliyor çünkü açıklaması yok yani. Bağırmak istemiyorum. Kısaca. He, oho kit. What are you? Falan filan falan. Tamam. Biz ne yaptık ya? Ha. Hep falan filan yazıyor diye. Anlamadım her neyse. Orada neden çizgi dönüyor? Her artık devam edelim. <laughs> Tamam. Arkadaşlar, uzun zamandır video atmadığım için böyle. Yok, seninle konuşmuyorum. Tamam. Arkadaşlar, tek müsait yere gittim şimdi. Odadan kovuldum ya. Neden söylememi ister misiniz? Video çekiyorum diye. Nice. Ya niye yetiyor? Bittik. Yo, bitmedik. Abisi. <laughs> Ya orada bastım, neden saymadın? Arkadaşlar, full ses değil mi?
Abi ya. Bazıları demiş. Bu adam Flippy oynarsa biter der demiş. Sen Flippy oyna da görelim biz seni demişler. Ölürsün demişler. Yani o yüzden oynuyorum. Tamam beni yakacakmış, öldürecekmiş, elektrik çarptıracakmış falan filan. Saçmalıyor. Arkadaşlar bu arada 3D dönüşü gördünüz mü ya? Çok güzel. Harbi çok güzel görünüyor. Flippy'ye ne yaptınız abicim? Bu ne? Ya Allah aşkına adamı bir yerine koymuşlar vallahi ya. Abi bu hız ne ya? Oo vay canına, ölüyorum, çok zor. Ah. Hadi demiyorum ha. Arkadaşlar o değil de bunlar çok kolay yapmışlar Flippy. Acaba sen kolayda girdiğin için olabilir mi? Olamaz. Ve artı seni hiç alakadar etmez. Okey. Arkadaşlar bu arada ilk defa oynuyorum. Aa, <laughs> çok sinir. Hayır. Ya. Ya ben niye orada iki kere ıskaya bastım? Arkadaşlar bir de modun sadece böyle bir şeklini bulabildim. Başka türlüsünü bulamadım. Zaten oynayamazdım onu da. <laughs> Çünkü orada kolay yok. Zor var sadece. Beski var. Çok kötü yani. Aa! Canım acıyor. Ama seninki de acıyacak. Sakin Filipicim. Video bunu kiler bitince şöyle ölüm animasyonuna da bakacağım.
Easy. Bunu okumak istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bana ne, bana ne, bana. Ha, okey. Girlfriend'e de şaplak atmış. Yarısı var. Annem kıyamam, ağlıyor bir de. <laughs> Boyfriend. Terlemiş ya. Arkadaşlar, size bir şey diyeyim mi? Bittik bittik. Doma. Aa. Okey. No problems. Okey. Bana bak Flippy, tabletimi öldürme, seni yok ederim bak. Tamam mı? Tabii efendim. Çık çık. Tabii ki de hiçbiriniz o gülüşü Ölmeyeceğim. Kafaya taktım. Aa! Abi. Zorlanmadım arkadaşlar. Çok kolaydı. Hakikaten aşırı kolay diye bilemezsiniz. Sen kötü, iğrenç bir şey yaptıysam özür dilerim diyor. Abicim, sen bana orta parmak çektin. Bunun affı olmaz, sen bittin.
Okey. Oradan da bir dakika eklenecek. 10 dakika falan olacak bu videoya. Oo, ah, arkadaşlar ben size şu Indie Crowns'un ölüm animasyonlarını göstermedim. Aman ya, boş verin gitsin. Ben gösteremeyeceğim ya ölüm animasyonunu. Arkadaşlar sesim gelsin diye de şey yaptım. Bakın. Farkındayım, bunu full ses yapmanız için yaptım. Hadi hadi. Size acıdım, böyle yapayım. Abi burada bile merdiven atıyor ya. İkili attı bir de ya. Döveceğim bak seni Flippy. Evet arkadaşlar. Video buraya kadar. Ben şu ölüm animasyonlarını yetiştiremeyeceğim. Hadi artık. Bay bay.